Selamlar arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bugün gene yan hesabımdayım. Ana hesapta vallahi hayattan soğudum. Hiç lig oynayasım gelmiyor. Dün 5. ligin başındaydım. Sabah kastım. Yani sanırım bir maç falan kaybederek 6. ligin dibine kadar geldim. Gene aynı şey oldu 5. ligdeki gibi. Bir maç kaldı ve üst üste kaybetmeye başladım. Zaten birkaç maçtan sonra sinirden oynayamadım. O şekilde gene ligin başına düştüm. Dünden beri gene yükselemiyorum orada. En son saldım ben de. Abi vallahi kaç sezondur lig falan kasmıyorum. Hayatım renklenmişti resmen. Gene lig kasmaya başladım. Sinirden deliriyorum artık oynarken. O yüzden saldım ben de bu sezon gene bir tek o 10.000 el Joker kart için daha 10 gün var. Daha sonra kasacağım 6. lige nihaiye kasma muhtemelen. Yeni sandıklar da geldi bu arada, yani pek bir olayı yok. Burada iki tane hayalet evrim parçası veriyor. Bilsem gidip hayalet evrimini almazdım. Çünkü bende zaten 4 parça vardı. Parçalarla açardım da gitti. Burada bir tane de ifade veriyor. Yalnız şu ikinci sezon sandığı daha gelmedi. Bunun süresi 12 gün, muhtemelen gelecek hafta gelecek ikinci sezon sandıkları. Ve muhtemelen oradan da iki tane iskelet evrimi parçası verecek. Şimdi bugün yeni arenaya kasacağız. Kaçıncı arena oluyor bir bakayım. 4600 kupa 14. arena oluyor. Şu ikisi görevin falan OE kartların açıldığı arena. Sakin Dabi de ismi. Pekka destesiyle kasacağız. Bayağı işe görüyor. Bayağı iş görüyor. Bu arenalar, bu kupalar için sonuna kadar tavsiye ederim. Çok iyi deste bu. Haydutum yok diye onun yerine korumalar aldım. Tek fark o. Klanda da şu an 6 kişiyiz bu arada. Klan savaşları için 10 kişi gerekiyor. 4 kişi daha gelirse çok mutlu olurum. Hiç uzatmadan başlayayım. İlk rakibi bulduk. 3 maç oynamamız gerek yeni arena için. Tabii kaybetmezsek. Tam da varil atacaktım var ya sağa. Bebek ejder şart. İksirim dolur. Dolmaz ya. İksir dolsaydı önüne pek atardım da gerek yok. Arkadan çıkacağım, hiç uzatmak istemiyorum vallahi abi. Alın bu arenalarda bu desteği. Agresif oynayın. Hiç uzatmayın savunma filan, uğraşmayın onlarla. Direkt olabildiğince agresif oynayın. Ben vallahi böyle rahat yükseliyorum. Yıldırım yeterli olmayacak muhtemelen. Bir tane de elektro büyücü. Umurumda değil orası. Bir tek iskeletler sıkıntı. Şöyle bir kar topu tahmini. Tutmadı. Sıçtık. Neyse Pekka tutturdu.
Onu koç binicisiyle savunacağım. 12 level şu an bel bağladığım şey koç binicisi. Bebek ejderi de atacağım hatta. Bir işe yarar mı bilmiyorum, belki bir işe yarar. Fıçı gelir mi? Gelirse korumalar. Bir yıldırma zaten alıyorum, orayı bekleyeceğim cadı falan atmasını. Attı da. 3 taca yürüyeceğim direkt. Bir tek iskelet ordusuna dikkat etmem gerek. Bütün atağımı bozar o. Şöyle oyalayalım biraz. İskeletler. Ay ben sizin. Neyse yeni Pekka'yı döndürdük. Alsın umurumda değil. Ben 3 taca gideceğim. Koydum kafama. Koç başında attım. Ne varsa atıyorum artık. Alın la, tac lazım bana. Çok ilk maçı aldık. Tokmak emojisi olsaydı ya keşke burada. Bir tek bu ifade var. Ben bu desteği kullan dedim de koç binicisi açılıyor mu bu arenaya kadar? Ondan emin değilim. Açılıyormuş. Değişiyor yani ara sıra o arenaların yeri. Anasını satayım. Efsanevi 11. arenaya çekmişler. Ben bu oyuna başladığımda efsanevi 4. arena daha açılmıştı. İlk açtığım efsanevi madenciydi hatta. 4. arena Pekka'nın oyun eviydi. Çok daha iyiydi bence öyle. Hatta ondan sonra prenses açılıyordu. Ondan sonra Tomruk. Sonra kraliyet arenasıydı. Mega şövalye açılıyordu orada. Böyle işte. Keşke baştan atsaymışım büyücüyü. Ama sıkıntı yok. Bir koç binicisi.
12 level olması çok iyi. Şöyle ortaya çekelim. Varil. Kartopu yeterli olur umarım. O kule ulaşsa direkt kule yıkıldı. Neyse alsın, uzatmayacağım. İksirim toparlansın pek ama karşı yapabileceği bir şey yok. Sağdan çıkacağım. Gider miyiz acaba 3 tacı? Güzel yıldırım fırsatı. Keşke mini Pekka daha önce gelseydi. Abi olmadı ya bu. O mini Pekka'yı tuttursaydık direkt kuleyi alırdık. Ama neyse, can çoğu gitti gene. Koç minicisi gene döndü. Saldıralım. Şöyle bir def kartopu. Çok iyi. Alın la kuleyi. Bir bebek ejder daha, başka şansım yok. Yıldırım atacağım artık mecbur. 3 taca yürür müyüz? Zor. O yüzden ben direkt şöyle ortadan gireyim. Bebek ejderi de bir an vuracak sandım. Neyse sıkıntı yok. Şöyle ben şimdiden şuradan elektro büyücüye atayım. Bir şey atarsa diye bir atladı. Bu sefer bir şey atmayacağım. Koç bincisi. Korumalar. Yıldırıma gerek yok ya. Bu sefer Pekka soldan şart. Aldık ya, bir koç binisine daha aldık. Tek sıkıntı şurayı tutalım önce bir.
Amık ne uzattın da sal artık. Kaldı son maç. Atabildiğim tek emoji de bu. Ve sanırım son maç olmadı. 26 kupam verdi o. Şerefsizliğini göstermesi olmaz. 31 kupa lazım bize o zaman sonraki arena için. Boş ver bunu. Ya 31 kupaya da bir maç daha. Hiç evrimim de yok bu arada. Bu hesapta. İlk evrim muhtemelen gelecek sezon açacağım. Koç binicisi. Solu bebek ejderle hallederim herhalde. Şöyle erkenden atalım. Eritmeye başlasın bal kürüğü. Hay ben senin elektronu. Onlar oraya güzel hasar çıkartacak gibi. Barbar da vuruyor, çok iyi. Büyücü hiç vurmasın. Vuracak. Vurmadı. Çok iyi. Bir koç binicisi daha. Savunacak bir şey yok herhalde. Mükemmel bir top attı. Bravo diyelim. Gene 3 tacı yürüyeceğim. Artık 31 kupayı verirsin herhalde. 3 tacı da alıyoruz bak. Savunacak pek bir şey yok zaten. Büyücü falan atarsa. Ona sadece bir barbar atacağım. Yeterli olmaz. Şöyle bebek ejder. Korumalar da atalım mecbur. Bebek ejdere vurmasın diye. Alırız ya bence 3 tacı. Pekan hasarı bayağı iyi aldık. Vur bir tane daha. Bir tane daha bitmiştir. Tabii ki de 31 kupa vermeyecek yani bu oyundan öyle bir çılgınlık beklemiyorum artık. Mecburen bir maç daha oynayacağız. Direkt alacağım. Uzatmaya gerek yok. Bebek ejder uzaktan halletsin. Bir varil yetmeyecek ama atacağım. Umarım yeter.
Okçuların ben. Nasıl tek atamıyorsun? Hay ben böyle işin. Pekka attım arkadan. Arkasına da koç binciyi basacağım. Bir tane vurdu ama zararı yok. Ya da hemen basmayacağım binci, bir bakan belki güzel bir yıldırım fırsatı verir. Ama sanki senin iskelet ordun var gibi bakıyorsun. Hatta varil de atacağım. Aldık o kuleyi, çok iyi. Daha almadık ama alacağız. Neyse ben buradan 3 taca giderim. Sanırım topçu öldürüyordu onları, gene de attık. Ne akıllısın sen. Ben 3 taca gideceğim direkt buradan. Tabii Mega Şövalye artı mini PK yaparsa gidemem. Önüne bir korumalar atacağım. PK'm boşu boşuna hasar yemesin. Şuraya atalım. Bebek ejder de atalım, olmazsa olmaz. Yine PK da atalım hatta. Korumalar da atalım. Ne var ne yok atıyorum. Mega'yı iyi döndürdü galiba. Ama aldık. Gereksiz uzatıyor bu da hepsi gibi. Neyse almış olmamız gerek şu. Bir zahmet. Yani bir kupayı da verirsin artık herhalde oyun. Neyse dostlar, bu videoyu burada bitirelim. Dediğim gibi bu desteği kullanabilirsiniz. Hoşça kalın.